Yıllardır çektim bu hasret bir çilemi. Haram mısın bana bir bilsen.
Bebeğim benim, hayalet sevgilim, bebeğim benim.
Bir bilsem bebeğim benim, hayalet sevgilim.
Seni kafes dövüşüne davet ediyorum Jumbo Karides.
Ben dövüştükten sonra seni kafese koyacağım aslanım, hadi gel.
Karides kafa. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Melodi odan <laughs> dikkat.
Oğlum bana var ya intikam nece derler lan. Ha! Amına kodum. Onu öyle vurma lan, öyle vurma. Öyle vurma.
Kavga etmeyin oğlum.
Lan.
Kötü düşen ha.
Ananı ana oy.
Uy! Yat aşağı, beygir de aşağı. Hadi bakalım. Böyle de şeklimi korum.
Ayı gibi adamsın be.
Eyvallah kekem.
Nasılsınız?
Sen ne yapıyorsun Igor?
Nasıl yapıyorum? Çok yanlış anlaşıldı. Ben sizi çekmeyecektim. Ben kapıyı çekecektim. Siz geldiniz.
Bu düpedüz teşhircilik.
Vallahi
Ellerini kaldır duvara yaslan. Ellerini kaldır duvara yaslan.
Kapıyı çekecektim.
Orospu çocuğu niye teşhircilik yapıyorsun?
Aa! Şimdi kapı açık diye gösterecek.
Şahidim ben, sorguya geliyorum.
Evil dışarıda bekle.
Tamam, dışarıdayım.
Allah'ım sen beni kurtar ya Rabbim.
Kendi başını yaktın.
Aksakallı dede ben.
Aksakallı dede.
Evet, ta kendisi.
Allah Allah. Coşkun dayı.
Teşhir büyük günah yavrum.
Ciddi misin ya?
Evet, büyük günah. Bu günahın bedeli ancak ve ancak Evil kardeşine
Ya Diver sen misin amına?
İvan'ına 20 olması lazım. Bak her şeyi de bilirim. 20 olması lazım. İvan'ına bir 10.000 lira atman lazım.
Aa, altı yolu veriyor ama. <gasps> Bir şey diyeceğim. Hayır, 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 hayır. Şaka. Oh, chat sakin olun. Hayır.
Değilsin lan. Umrunda değilsin. O mutlu oğlum gülüyor. Kesme lan kendini. Hak etmiyorsun bunu. Boş ver. Nasılsa ciğerleri bahar görmeyecek. Ciğerleri bahar görmesin.
Bin şu arabaya bin. Allah seni kahretmesin ya.
Öldüreceğim bizi piç.
Abi bu ne amına koyayım?
sağda.
Ne sağda?
Ya. Sağdaydı Bernardo. Ula ula ula.
Kerem Ne oldu? Anneni sikeyim. Alın abi arabayı benden. Abi arabayı seri alın benden.
Asıl ayrılık bir daha gelme gelme de alışayım. Ben senin yalnız kalışlarında tek adresin olamam. Ya benim ol her şeyim.
Senin süreceğin motorun anası.
Peki yanıma gelince ben ne söyleyeceğim şey olarak? Ben bulur muyum? Ya bulamazsam? He. Böyle mi diyorsun? Sen yolda
Yabancılaştı, kelamlar acayipleşti. Saygıysa çölde bir yerde, her dilde bir aşk şarkısı. Kör düğümle düğümlenen yollarda arkadaşlıklar.
Çavuş. Çavuş.
Çavuş. Onu da yapmazsın bu arada ya.
Pek iyi gitmiyor şu an yani. Beşiktaşlı mısınız yoksa Siz de?
bak.
Efendim?
Beşiktaşlı mısınız yoksa?
Aynen Beşiktaşlıyım. Pascal Numa'yım, memnun oldum.
Hayır bir şey diyecektim de ben de ondan öyle dedim.
Dede. Dede her gün seni bekliyordum. Sana çok önemli bir sorun var.
Sor bakalım evladım.
Benim bir arkadaşım var. Kendisininki çok küçük. Her gün diyor, Tanrı'ya dua ediyorum. Ne olur diyorum 4 santimi geçsin en azından. Bu Igor'a bir yardım etme şansın var mı dede?
Allah ona lütfu vermiş. Onunki 25 santim diye duydum.
Öyle mi duydun sen?
Evet.
Allah Allah, bana gösterince görmemiştim.
Allah Allah. Yanlışım var evladım.
Allah Allah.
25 santim diyorlar.
Dualarım kabul olmuş demek ki.
Öbür dünyada bile konuşuluyor büyüklüğü o derece.
<laughs> Demek ki dualarım kabul olmuş dede.
Aynen öyle.
He, yolu yakınken Yaşar'ı da çıkartsak mı aradan?
Yaşar'ınki çok küçükmüş, öyle bir duyum aldık.
Biz de gitsek artık.
Yaşar amca benim çok büyük bir sıkıntım var.
Ne gibi?
Emma da gelsin ya.
Sabah ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Sizin ben amanıza koyayım. Yeter lan.
Seni hiç kimseler alamaz, unutma. Kimseler üzemez, karşılarına ben çıkarım. Bana göre sen benim olmalısın. İçime nefes gibi doğmalısın. Kaderime yan verecek bir ışık gibi doğmalısın.